Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Koronavirüs süreci yaklaşık 9 aydır biz bu pandemiyle uğraşıyoruz. Ve tabii dünyada olduğu gibi bizde de çok endişe yarattığı bir gerçek. Ciddi sıkıntılar yaşadığımız işle ilgili zaten zor olan mesleğimiz daha da zorlaşmış durumda. Tabir edilen hani savaş ortamı ve biz ne yazık ki o cephenin en önünde olan kişileriz, hemşire grubu. Ekipmanla çalışma zorlukları çok fazla. Onun dışında hastaların genel olarak geldiğinde iyi olması ama bir anda yaşam tablolarının ağırlaşması bizi gerçekten endişelendiriyor. Hasta olma endişesi çok yaşıyoruz örneğin. Tabii ki biz bu işin içindeyiz ve bunu yaşamamız çok olağan bir şey ama başka birine bulaştırmak ayrıca bize ekstra bir endişe ve korku yaşatıyor. Evde herkesle mesafeli olmak zorunda kalıyorsunuz ve en önemli şey çocuğunuza çok mesafeli olmak zorunda kalıyorsunuz. Ailelerinizle hiç görüşemiyorsunuz örneğin. Mümkün mertebe kendinizi izole ediyorsunuz ve bazen hani işe gelirken de bakıyorum insanlar gayet rahat ve böyle maskesiz dolaşabilirken kızıyorsunuz ve uyarma ihtiyacı duyuyorsunuz ama alacağınız tepkiler tabii çok çirkin olabiliyor. O nedenle sessizce neden bu kadar ciddi bir şeyi hani tüm dünyada yayılmış ve ciddi bir hastalık olan ve bir durumu, endişe verici bir durumu neden bu kadar hafife alıyor diye maalesef kızıyorsunuz da çoğu zaman. Aslında bize yardımcı olabilirler, dikkat ederek bu süreci onların desteğiyle birlikte daha hızlı atlatmayı temenni ediyorum açıkçası. Çünkü gerçekten onlar buradaki sıkıntı yaşayan insanları görmüyor. Biz hepsine şahidiz. Genç olanlar da bir anda çok ciddi anlamda sıkıntı yaşayıp yoğun bakıma inebiliyor. Yaşlı olan hastalar da iyileşebiliyor. Yani bunun yaşı ve ayrımı yok açıkçası. Yani herkes her zaman aniden genel durumu kötüleşip çok ciddi kayıplara da neden olabilir. Bence herkes çok dikkat etmeli.
Hasta profilimiz artık çok kötü. Hasta sayımız mütiş arttı. Öte yandan hani sık bakım isteyen hastalar, sık sık yanına girmemiz gereken hastalar. Tabii bu şekilde giremiyoruz. Mecburen ekipmanla girmek durumundayız. Ekipmanlar zaten çok zorlayıcı. Yani normalde Dışarıda oksijen takmak başka, İnanın içeride hani 25, 26, 24 derecelerde oksijen takmak daha başka. Çok zorlayıcı. Yani insan yeter bir oksijen almak istiyorum ihtiyacı, oksijen almak istiyorum feryadında bulunmak istiyor yani resmen. Gerçekten çok zorlayıcı. Öte yandan son bir haftadır 3 arkadaşımız, ekip arkadaşlarımızdan 3 kişi pozitif ve bu da bizi oldukça endişelendirmeye başladı. Tabii ki sağlık çalışanlarının pozitif olduğu, olacağı aşikar elbette ama hani buna şu an bizzat yakından şahidiz ve açıkçası çok endişeliyiz bu anlamda. Hani arkadaşlarımız için endişeliyiz, kendimiz için endişeliyiz, çalışma şartlarımız için endişeliyiz. Velhasıl artık çalışma şartları gerçekten çok ağır. Hani keşke insanlar biraz daha dikkatli olsa. Keşke şu maske kullanımına, hijyene, mesafeye keşke daha çok özen gösterseler. Özellikle şu doğum günü partilerine, akraba ziyaretlerine, komşu ziyaretlerine gerçekten biraz ara verseler. Ben kendi annemi babamı göremiyorum ki aman bir şey taşımayayım onlara. Onları vebaline girmek istemiyorum çünkü. İnanın şu an olmaktan çok hani endişem aileme bulaştırmak. Tabii ki benim de bir oğlum var, eşim var, annem var, babam var. Hani kendinizi geri çekmeye, izole etmeye çalışıyorsunuz ama hani aynı evin içinde yapabildiğiniz kadar artık. Yani bu da çok zorlayıcı. Hani çocuğunuza mesafeli olmak, kendi anne babanıza mesafeli olmak gerçekten duygusal olarak da çok yıpratıcı.